Arkadaşlar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir arkadaşımız yazmış ki Gökhan sesli troller bekliyoruz. Mesela Türkçe biliyor musun diyerek Türkçe konuşan arkadaşları çileden çıkartabilirsin. Güzel olur yaparsan demiş. 5000 like inşallah alırsın bu videoda demiş. İnşallah kardeşim, 5000 like için bugün Türkçe konuşan arkadaşlara Türkçe biliyor musun diyerekten troller yaptık. Efsane şekilde videolarımız elimizde montajladık. Umarım beğenirsiniz. İlk 2-3 dakikası eğlencelinde takım trolü pusma. Son 17 dakikası takım trolü Azerbaycanlı arkadaşlarımızı trolledik. Bu videoya güzel bir like bekliyorum. Like atıp yorum attıysan eğer videomuza geçelim. İyi seyirler.
Selamu aleyküm.
Size sabahtan beri anlatmaya çalışıyorum. Bu adamın nerede olduğu belli değil diye.
Şşş, sessiz olun, duyacaklar. Bir ses duydum galiba.
Ne?
Şşş, birileri geliyor.
Ulan kel, motoru çalıştır.
Amın amın amın.
Benimle derdi var.
Dayı kapat şu teybi, arıza çıkacak bak ha.
Şarkıyı kim açmış?
Sana ne?
14 numarayı sesini kapat o hoş.
4 numara zaten Azeri. Ben de Azeriyim, kötü amaçlı demedim.
Tamam.
Tabii efendim.
Yani ben de Azeriyim, ona göre dedim Azeri değil. Her şeyi niye üstünüze alıyorsunuz axı? Heç Azerbaycan bayrağı koysan aynı milleti, aynı insanı. Ben de dedim ki Azeri'dir burada. Ben ne dedim?
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Vallahi yanlış bir şey söylemedi.
Bir numara abla Türkçe biliyor abla sen.
Düzgün konuş lan.
Ya Rabbim ya Rabbim.
Bir numara abla Türkçe biliyor abla.
Nerede bak?
Onu konuşan kim şu an?
Türkçe biliyor abla sen. Bir numara Leyla abla.
Şu gerizekalı.
Niye eğri mi konuşuyorum? Türkçe konuşmak yasak mı kardeşim?
Türkçe anlıyor musun?
Evet anlıyorum. İstanbul'da 3 yıl yaşadım. Herhalde biliyorum. Gelmiş bana biliyor musun diyor.
Türkçe anlıyor musun abla sen?
Çık çık kapını. Çık kapının yanından çık ya.
Ben
Çık kapının yanından çık çık.
Dur. Dur ben bomba atacağım dur.
Leyla abla Türkçe biliyor abla sen. Arkadaşlar Leyla abla Türkçe konuşmadan önce size uygun fiyata UC'yi nereden alacağınızı göstereceğim. Hesap.com.tr'den uygun fiyata UC'lerinizi alabilirsiniz. Fiyatlar çok uygun. Bir göz atmanızı tavsiye ederim. Yorumlara bıraktığım linkten üye olup arkadaşlar uygun ve hızlı bir şekilde UC'lerinizi alabilirsiniz. 2-3 dakikada teslim yapıyorlar. Bence çok hızlılar ve güvenilirler. Yani bir göz atmanızı tavsiye ederim. Fiyatlar da çok uygun. Videomuza devam edelim. Leyla abla Türkçe biliyor abla sen.
Lan kes sesini ya, sana ne?
Abla Türkçe konuşsana abla.
Benim pencere yok.
Ya çıksana kapının yanından dışarı çıkacağım, çık çık.
Sen nereli abla, nereli?
Azeriyim. Allah'ım Müslümanım.
Ben Suriyeli abla, Suriye.
Tamam tamam çık kapının yanından dışarı çıkacağım çık.
Senin bayrağın niye abla hiç yok? Bayraksız sen.
Ya bir sus ya gerizekalı. Bir sus abi, kafam şişti ya, bir sus.
Lan, stop.
Ya 3 numara kapının yanından çıkar mısın?
2 numara abi sen Türkçe biliyor abi.
Ama
2 numara abi.
abi Ulan ya da fakat
Türkçe biliyorum. Gel buraya. Gel buraya. Gel sana Türkçe anlatayım.
Yani
Gel gel. Gel.
şişiri söylüyorlar.
Gel.
Geldim abi. Anlat abi.
Gel sen Türkçe anlatayım. Şimdi senin yüzünden arkadaşım çıktı orada oyunda değil mi?
Çıktım abi, özür dilerim abi ya. Abi sen Türkçe biliyor abi.
Git şimdi. Ha biliyorum valla.
Biliyor musun? Niye biliyorsun abi?
He.
<laughs>
Hepsini biliyorum. Şimdi de
Abi sen hangi dilde konuştun abi şimdi?
Türkçe konuştum.
Bu Türkçe mi abi?
Hadi onu he. Hadi onu cevap ver. Hadi.
Abi sen niye küfür ediyorsun abi bana Kürtçe?
Ondan düzgün konuşacağız.
Abi sen nereli abi? 65 plaka nere abi? Ha Van mı abi, pardon.
Yok Van. Şimdi senin yüzünden arkadaşım çıktı. Ben şimdi sen ne yapayım?
Gelir abi şimdi, bekle ya. O numara yapıyor.
4 numara abi sen Türkçe biliyor musun abi?
Bilirəm, ata.
Anlıyor musun abi Türkçe? Peki.
Ben şunu bunu emi.
Anlayıram, başa düşürəm.
Abi sen niye anlıyorum diyorsun? Anlıyorum desene.
Azərbaycanca danışıram da mən. Türkcə danışmağa məcburam sən.
Abi o zaman Türkçe konuşamıyorsun abi sen.
Allah aşkına bir sus ya. Sen sinirliyim ben sana çıkartırım ha.
Bilmirəm Türkcə. Qardaşım, sən Azərbaycanca bilirsənsə, sən Azərbaycanca danış.
Abi ben de Azerbaycanca biliyorsun bak.
Heç nə olmaz. Nə
Evet.
Seni gelip gelirim şey yaparım abi.
Nə qararsan?
Gel lan gel. Gel gel. Gel lan gel.
Geldim abi. Al abi.
Lan patat patat patat
Kaçsanmısan bizə?
Öyle abi.
patat. Hadi. Tamam. Patat.
Aykut abi.
Abi bu hile ya bu.
Patat. Niye patat? He? Ne patat? He hele. Patat. İstediği kadar bomba at.
Lan sen hile misin?
Hadi. He. Git.
Aykut abi.
Efendim.
Gelsene bana, buraya gelsene ya.
Gel.
Bıraksana.
Ben geliyorum.
4 numara abi sen Türkçe anlıyor musun abi?
Ya, sana ne lazımdı?
Türkçe anlıyor musun abi?
Ona bir parak lazım.
Adam gibi oyunu oynayırsansa oyna da, oynamırsansa niye axı zəif?
Abi Türkçe anlıyorum dedik ya, ne dedik?
Anlayıram. Bax dedim anlayıram.
Bir çay.
Daha niyə uzatırsan ki? Bax dedim anlayıram.
Bir çay pataşın.
Ha, bax
Ne kadar konuşuyor ya.
küfür eləmə. Aykut abi, küfür eləmə. Lazım deyil küfür.
Abi ya.
Küfür yapmaz.
Vallahi ya bu ne ya?
O küfür numara küfür yapmadı.
Abi kıyafet ver ya. 4 numara abi kıyafet ver ya.
Ha. Ya kıyafet istiyor.
Küfür yapmadı ki.
Kıyafet ver abi ya.
O kan ya bu ne bir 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 bir.
Sana kurban olsun kıyafet. Gel.
Yakıştı mı abi?
Abi ölsene bunu çarpma.
Sana kurban olsun.
Kafam şişti ya.
Abi sen niye 4 numara abi Türkçe anlıyorsun abi?
<laughs> Azərbaycanca mutlaşıyor musun nədir bilirsən mi? Mutlaşırsan mı?
Ne demek abi?
Yəni bizimle alay mı ediyorsun söylüyor. <laughs>
Ha, çok komik abi.
Qaçma məndən ay ceyranım, sevgi bu dünyanındır. Qaçma məndən ay.
Ya Leyla abla düştü ya.
Hep senin yüzünden. Sen bırakmadın yüzünden.
Leyla abla kaç yaşında abi?
Karşımdalar, gelir misiniz?
Abi burada abi, adam burada abi. Pusmuş abi burada. Arkanda abi, karşımda adam var diyorsun ya. Adam arkanda geziyor. Helal. Allah. Abi pompayı oraya sıkamazsın abi. Öldün abi.
Ya şunu vur. Şu nerede ya? Burada adam burada ya.
Ya Allah kahretsin
Çağrı gönder, çağrı gönder, çağrı gönder, gitme, çağrı gitme. Sisle oraya.
4 numara abi, sen Türkçe anlıyor musun abi?
O bomba atacak. Abi bir sus Allah aşkına, bir sus bakalım bu ne olmuş.
Ya abi Leyla ablayla birlikte oynayalım ya.
Kaldıracağım, kaldıracağım. Abi zamanım var, kaldıracağım. Bu çıkacak şimdi.
Abi niye sinirleniyorsun abi sen?
Çıktı.
Güzel kaldırdın abi. Tebrik ederim. 4 numara abi, sen Türkçe anlıyor musun abi?
Anlıyorum, anlıyorum. Seninle Türkçe mi konuşacağım? Yakşı, tamam, Türkçe konuşacağım. Yeter ki sen sus yani.
Leyla abla niye anlamıyor abi?
Ben onu tanımıyorum ki. Şimdi burada gördüm yani.
Aa gene geldi.
Anladım abi. Başla Leyla abla.
Başlayalım mı?
Leyla, Leyla.
Abi bir sus.
Tamam abi.
Abi susmazsan çıkacağım ben.
Kaçtım abi.
Başımı eti yedi ya, bu ne ya? Beni konuştuğun zaman ben PUBG oynayamıyorum ya. Doğru düzgün oynayamıyorum ben.
Abi sen zaten oynamasını bilmiyor ki abi.
Sen çok biliyorsun.
Ben en iyi oyuncu abi, bak şimdi gördüm. Herkes alacağım.
Türkiye neresindensin?
He he he. He. Sen aşağı ben seni göreceğim. Bakayım en iyi oyuncu kim?
Bir numara. Sen Türkiye'nin neresindensin?
Ben abi Türkçe anlıyorum abi.
Yok, neresindensin? Türkiye'nin neresinde oturuyorsun?
Sen neresindesin istersen abi? Hangi ne tarafta olayım abi? İstediğin yere gelirim.
Yok yani soruyorum. Sen neresinde istiyorsun derken yani ben sadece soruyorum. Neresinde oturuyorsun?
Şu an nerede olduğumu mu söylüyorum abi? Şu an Suriye'deyim abi ben.
Evet. Ha. Muharebe var mı orada?
Burada ne var mı abi?
Savaş gidiyor mu orada yani?
Savaş mı abi? Burada her gün savaş var ya. M249'da savaşıyorum burada ben.
Allah korusun seni.
İnşallah abi, amin.
Her birimizi de seni iki kat yani.
Abi sen Türkçe konuşmuyorsun abi.
Nasıl konuşuyorum? Orada fiyatlar nasıl?
Burada fiyatlar çok ucuz abi ya.
Ucuz.
Ucuz evet.
Biz de oraya mı gelelim?
Senin ülkede çok mu pahalı abi ürünler? Sen ne istiyor abi? Ben sana göndereyim.
Allah razı olsun. Söylemeyin yeter.
Sen Azerbaycan'da mı oturuyorsun abi?
Evet.
Neresinde?
Zakatala'da. Türkiye'ye yakın, Türkiye'ye daha doğrusu Gürcistan'a yakın yerde.
Zabakatava mı?
Zona. Zakatala.
Zagata...
Türk tırları buradan geçiyor.
Ha. Leyla abla nerede oturuyor abi?
Onu tanımıyorum ki ben.
Ben de Azerbaycan'da.
Ben burada tanıdım.
O da orada oturuyormuş abi. Zagabatava'da oturuyormuş o da.
Azerbaycan'da yaşıyorum.
Orada <laughs>
<laughs>
Zakatala değil abi o. Zakatala.
Ha pardon abi, Zagatava.
<laughs> Mırt tutuyorum biliyorum ama yani küfür etmediğin için seni alkışlıyorum.
Bu 4 numara abi hep küfür ediyor abi.
Abi kafama etiydi.
Etmez Aykut abi etmez.
Bir sus abi.
Sesin kafasına oturuyordu onun için.
Leyla abla sen Türkçe
Konuşuyorsun.
Ya susun susun.
anlıyor musun abi? Abla.
Evet evet susun susun.
Abi neydi?
Türkçe konuşabiliyor musun peki? Konuşsana bir.
Sus sus.
Konuşabiliyormuş abi, sus sus diyor sadece.
Bu sana geliyorum ya Rabbim ya Resulallah. Sen sabır ver bana.
Tamamen
Zekalar beni
Bir dakika bir dakika, hapşuracağım abi.
hayat bu.
Burnuma sinek kaçtı abi, dur.
<laughs>
Sana çıkmaz.
<laughs> Allah sana.
Ah yalan dünya. Yalan dünya.
Yalan dünya.
Yalandan. Gerisini bilmiyorum abi.
Watch out!
Ben de
Aykut abi gerisini biliyor abi. Aykut abi söylesin gerisini.
Oy adam oyununu oynasın ya. Karşımdalar.
Abi bilmiyor ki bu adam.
Siz neredesiniz?
Bu adam oyun bilmiyor.
Ya bilmiyorum.
Ya Rabbim ya Resulallah.
Sen tek oyna bak yeter.
Leyla abla Türkçe anlıyor mu abla?
İyi oyuncuysan kendin oyna.
Bana azade sevgi bu
Evet evet.
Ya.
dünyanındır.
Az önce oynadım. Beni arkamda saklıyordu. Vallahi billahi ya.
<laughs>
Deli var yakalayın, deli var yakalayın.
Leyla Zehra, soyadın Zehra mı senin?
O da 2 numara. Yok.
Sen niye öyle yürüyorsun Zehra abla? Bot musun sen?
Yok. Git ya.
<laughs>
Yardım edinseniz bana.
Geliyoruz abi, bir dakika abi. Öldürdüm abi. İsrail'i öldürdüm.
Bunu vurun, bunu vurun geldi.
Watch out!
Dur abi dur. Korkuyorum abi ben ya, araba içine girdim.
Ay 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 ay. Bakın birini satın, birini satın. Dostuna kaçıyor, dostuna kaçıyor bak.
Watch out! Watch out! Watch out!
Vurun arkadan vurun. Arkadan vur abi onu.
Abi ölmüyor abi.
Ya beni niye vuruyor?
<laughs> Abi sen miydin abi o? <laughs>
Please recall me. Please recall me.
İki numara kaç bizi kaldırma. Bir şey. Sen niye durmuşsun peki orada?
Ya ben sus.
Şurada abi.
Watch out!
Ya biliyorum.
İki numara sen bir yana atla kaçsana iki numara. Bizi çağırmak oynuyor.
Please recall me.
2 numara sen çağırmaya git.
Nerede abla çağırma abi?
Çağırmaya.
Bu tek başına orada kalsın ya.
Yeşil ışığa koşacaksın.
Çağırma ne abi? Nasıl çağıracağım ben seni?
<laughs> Bir de oyuncuymuş.
Ya nasıl ya takım geldi ya.
Türkiye'ye mi çağıracağım seni ben Azerbaycan'dan?
Bir de oyuncuymuş.
Biz atıcı Bak şimdi ben çağırmaya basacağım. Sen o yeşil gözükeni takip et kalbi, tamam.
Tamam.
Bak çağırıyorum.
Çağır.
Sen yeşil kalbi takip et.
Hani?
Please recall me.
Bak şimdi 40 dakikası var hadi.
Şura mı?
Mamen hayata ki bu dünyanın duygu aktarıyor bizi.
Abi kuş var ya havada.
Yemin ederim deli ya.
I'm recalling a teammate.
Allah sağlık fikir versin ay iki numarama.
Thanks.
İki numara ne yaptı? İki numara bilmiyor hoca.
Leyla abla sen abi Türkçe anlıyor abi.
Abi bir sus, kafamı şişme. Ben bir şey istemiyorum.
Türkçe anlıyorsan bir şarkı söyle ya Leyla abla.
Mamen hayata ki bu dünyanın.
Aa.
İki numara seni görüm orada geberəsən.
Gel.
What is your name?
Benim. Dur, dur.
What is your name? My name is 2 numara.
My name is Leyla abla.
Help!
Sıkan var, sıkan var.
Marked a location.
Üç numara bana gel.
Hardan vurdular?
Geliyorum, hepinizi kurtaracağım.
Arkadan.
Yani sen önce kendi kurtar sonra.
Gəlirlər, gəlirlər. Bu.
Önce kendi kurtar.
Gəlir. Bu yan tərəfə geç. Bir numara. Leyla bu yan tərəfə keç. Bu yan tərəfə keç.
Thank you.
Bu yan tərəfə keç. Fırlan. Ya da dayan, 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 orada dayan.
Geldim geldim.
Geldim abi.
Gəlmə, gəlmə, gəlmə. O yox idi bizim.
İşaretleyin, vurayım onları.
Dərzə sokmuştu. Doğru yox idi.
Help!
Gəlmə.
Ay anam ay anam.
Anam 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 anam.
Haydi məni də tutma.
Allah.
Saniye.
Ya.
Kurtaracağım abi sizi. Geliyorum abi.
He zor kurtarsın.
Abi geldim abi.
Tamam. Dur. Karacan.
Koş koş çabuk.
Göreceğiz bakalım hani oyuncu nasıl?
Geldim abi dur.
Bakalım oyuncu nasıl? Sen nasıl yapıyorsun? Arkana bak, adam orada.
Dur abi, öldüreceğim hepsini.
Ya hepsini öldüreceğim diyor. Sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Sen ne yapıyorsun olmuş böyle?
Abi ben böyle gitmeyi seviyorum abi.
Ya Allah aşkına çağrı gönderme.
Bu kim abi?
Çağrı da bitmiş.
Lan tutmuş lan bu. Bak abi ben buna tav atarsam abi bana like atın abi.
Karşımda karşımda.
Kanka mal mısın, bana tava deniyorsun?
Bunlara gelse ben
Abi sen Türkçe anlıyor musun abi, düşman abi? Bu da anlamıyor. Kimse Türkçe anlamıyor bu oyunda ya. Leyla abla sen Türkçe anlıyor musun abla? Abi sen Türkçe anlıyor musun abi? Aykut abi Türkçe anlıyor mu? Aykut abi Türkçe anlıyor mu abi sen? Arkadaşlar kimse Türkçe anlamıyor ya. Türkçe anlayan arkadaşlar bir like atabilir mi? Görelim ya, şu Türkçe anlayan arkadaşlar bir like atsın. Kaç kişi Türkçe anlıyormuş merak ettim. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.